İsar, başkasını kendine tercih etmek, varını yoğunu muhtaçlara vermek bölümü. Riyazu Salihin'in İsar bölümü. Bu İsar cömertliğin bir ileri mertebesi. Ayet-i kerimeler Estağfirullah ve yu'thirûne alâ enfusihim ve lev kâne bihim hasâsa. Kendileri muhtaç olsalar bile başkasını daha çok düşünürler. Ensar'ın özellikleri. Haşr suresi 9. ayet-i kerime. Cömertliğin en yüksek mertebesi kendi ihtiyacı olsa bile başkasını kendisine tercih etmektir. Buna İsar denmektedir. İsar peltek ile ve yu'thirûne ayet-i kerimedeki ve yu'thirûne kelimesi bu İsar mastarının fiil hali oluyor. İsar'ın en güzel örneklerini Ensar dediğimiz Medineli sahabiler vermişlerdir. Muhacirler gelmiş, onlara ne var ne yok bezletmişler, kendileri aç durmuş, onları doyurmuşlar. Ayet-i kerimede onların bu güzel vasıfları dile getirilmektedir. Ensar radıyallahu anhum ecmaîn Mekkeli kafirlerin zulmünden kaçan muhacirlere evlerini açmışlar. Onları kendilerine tercih etmişlerdir. Bu sebeple de Efendimiz Hubbul ensar minel iman buyurmuşlar. Ensarı sevmek imandandır. İman göstergesidir. Ensarı sevmek lazım. Bütün sahabeyi sevmek lazım. Mallarını, mülklerini Mekke'de bırakıp gelen kardeşlerinin her ihtiyacını karşılamaya çalışmışlardır Ensar. Ganimetlerden onlara fazla pay verilmesine gücenmemişlerdir. Ya Resulallah, ganimet onlara ver. Onlar muhtaç, muhacir. Biz yerliyiz diye. Ya Resulallah, hatta şu arazilerimizi Ensar kardeşlerimize, muhacir kardeşlerimize paylaştır. Bizim mallarımızı onlara paylaştır diye. Tabii ki karşıdaki insanlar da tabii ki iffetli insanlar. Diyorlar ki kardeşim malın mülkün sana mübarek olsun. Sen bana çarşının yolunu göster diyor. Abdurrahman bin Avf Hazretleri gidip ticaret yapıyor. Ticaret yapamayan diyor kardeşim senin malın mülkün sana mübarek olsun. Biz diyorlar senin bahçende çalışalım. Bize diyorlar işte emeğimizin karşılığını verirsin. Ücretimizi öyle geçiniriz. Peygamber Efendimiz en son artık şöyle bir çözüm yolu buluyor. Hükmediyor. Diyor ki Ensar çalışsın bahçede, bahçede sizin ortak olun mahsulde diye. Mal bir taraftan, emek bir taraftan ortaklık, mudarebe usulü orada ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla Ensar vermek istiyor her şeyini, muhacir almak istemiyor. Müstahane davranıyor. İki tarafta büyük bir fazilet gösteriyor. Hurmaları topluyorlar. Ensar sepetlere dolduruyor. Şimdi iki sepet dolduruyor. Bir sepet senin kardeşim, bir sepet benim.
Sepetin birisinin biraz yüksekçe çok çok koyuyor. Birisine biraz az koyuyor. Görünüşü öyle. Kardeşim hangisini tercih edersin diyor. Malum o zaten biliyor ki az olan tercih edecek. Muhacir az olanı alıyor. Bunu ben alayım diyor. Çok olan sana kalsın. Tabii tabii diyor, memnuniyetle Ensar da öyle yapıyor. Çoğunu ben alayım diyor. Halbuki nedir iş? Çok olanın altını dallarla doldurmuş. Üzerine az hurma koymuş. Az görüneni tamamen hurmayla doldurmuş. Aslında az görünen çok. Yani Ensar bunu yapıyor. Diyorlar ki nasıl olsa insanlar, muhacir kardeşlerimiz de iffetli insanlar, az olanı tercih edecekler diye bu şekilde hurmanın çok tarafını onlara vermenin yollarını aramışlar. Böyle İsar yapmışlar. Yermuk Savaşı'nda son nefesini vermek üzere olan yaralı bazı Müslümanların susuzluktan dudakları çatladığı halde, insan ölüm esnasında ruhu çıkarken çok susuzluk hissedermiş derler. O esnada işte su vermek için geldiğinde akrabası suya daha fazla ihtiyacı olan kardeşlerini kendilerine nasıl tercih ettikleri Mehmet Akif'in diliyle Safahat'ta ne güzel anlatılmıştır. Safahat'ta bunu şiir şeklinde anlatıyor bu rivayeti. Bu bir rivayet. Tabii ki üç Müslümanın, üç sahabinin Yermuk Savaşı'nda Huzeyfe radıyallahu anh diyor ki amcamın oğlu diyor Hişam'a diyor yetişeyim dedim. Gittim diyor. Tam su verecektim. Ölmek üzere, şehit olmak üzere. O öbür taraftan diyor İkrime'nin sesi geldi diyor. Su yok mu su diye diyor. O hemen diyor ona işaret etti. Götür diyor. Suyu ona götür. Sesin geldi yani kim olduğunu da bilmiyor tabii ama ses geldi yani bir ses geldi su diye ona ver diyor. Yani İkrime'dir, şudur budur, şu sevdiğim insandır, şerefli insandır falan diye düşündüğünden değil. Yani Müslüman bir Müslümanın su diye seslendiğini duyuyor sadece. Kendisi de ölmek üzere zaten. Suyu ona götür. Ona vardım diyor. Öbür taraftan birisi su dedi. O da kendisi de içmedi. Öbürküne git. Ona vardığımda diyor son nefesini vermişti. Bari hemen İkrime'ye yetişeyim. Geriye koştum diyor. İkrime şehit olmuş. Yetişeyim amca oğluma dedim diyor Hişam'a. Koştum. O şehit olmuş. Üçü de su içemeden diyor şehit oldular diye bunu Mehmet Akif şiir şeklinde Safahat kitabının 7. kitap 7. bölümünde Vahdet başlığında bir şiir var. O şiirde bunu anlatıyor. Dinleyicilerimize tavsiye ederiz. Bunu alıp okusunlar gerçekten. Büyük bir sanatla, büyük bir ustalıkla bu duyguları nakletmiş. Tabi bunun rivayetinde yine kitaplarımızdan Erkam yayınlarında çıkan kitaplar pek çoğunda bu rivayette tekrar edilmiştir. Oralardan bunu okuyabilirler, görebilirler. Üsve-i Hasene kitabında, Faziletler Medeniyet kitabında bu rivayeti de bulabilir dinleyicilerimiz. Diğer ayet-i kerime Îsar'la ilgili ikinci ayet-i kerime Estağfirullah ve yut'imûne ta'ame ala hubbihi miskinen ve yetimen ve esira. İnnemâ nut'imukum livecihillâhi lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûrâ. İnnâ nekâfu min rabbinâ yevmen abusen kamtarîrâ fevekâhumullahu şerre zâlikel yevmi ve lekkâhum nazreten ve surûrâ. Kendileri istekli oldukları, çok sevdikleri halde yemeklerini veya çok ihtiyaçları olduğu halde yemeklerini yoksula, öksüze ve esire verirler. Ve yut'imûne ta'ame alâ hubbihi. Kendileri de istekli, aç, karnı aç, ihtiyacı var olduğu halde miskin, yoksul gelmiş, yetim gelmiş, esir gelmiş, onlara yedirirler. Ve onlara bunu size Allah rızası için yediriyoruz. Sizden bir karşılık ve teşekkür beklemiyoruz duygusu içerisinde verirler. Böyle demezler yüzlerine. Yüzüne karşı böyle desen insan yine rencide olur. Yani biz bunu sana Allah için yediriyoruz falan dersen insan rencide olur. Onun için ayet-i kerimede ve galu diye bir ifade geçmiyor. Yani derler diye bir ifade geçmiyor. Onun için bu içlerinde bir duygu. Veriyor sadece sessizce, buyur kardeşim sen daha çok muhtaçsın. Ben karnım tok belki öyle diyor. Benim çok ihtiyacım yok diyor. Veriyor ama içindeki duygu o şekilde, biz bunu Allah için veriyoruz. İnsanlardan bir teşekkür beklemiyoruz. Hani yani bir teşekkür beklentisi içerisinde artık ben sana bir iyilik ettim, sen de bana karşı saygılı davran, iyi davran, iyilik et falan gibi böyle bir beklenti yok içlerinde. Biz Rabbimizin sert, belalı bir gününden korkarız. Bugünü çok düşünmeyenler, Allah için vermeyenler ne yapar? Hemen iyilik ettiği insandan hafif bir ilgisizlik görse, adama bak biz adama iyilik ediyoruz, hiç ilgilenmiyor bizimle falan gibi. Bunu dert edinir. Halbuki Allah rızası için veren, kıyametin sıkıntılarından kurtulmak için veren, bunu düşünen bir insan hiç bunu takmaz. Yani verdiği insan buna kötülük bile etse, ben sana iyilik ettim, sen bana niye kötülük ediyorsun, nankörlük ediyorsun, bunu bile aldırmaz. Niçin aldırmaz? Ya önemli değil. Benim ondan teşekkür beklediğim veya iyilik beklediğim, vefa beklediğim yok. Onun için vermiyorum ben. Ben Allah'ın rızası için veriyorum. Kıyametin o zor gününde kendimi kurtarmak için veriyorum. Onun için ben zaten maksadıma ulaşmıştım. Allah için vermişim. Gerisi önemli değil der. Biz Rabbimizin sert belalı bir gününden korkarız. O duygu içerisinde olurlar. Allah da onları o günün fenalığından korur. Ne istersen Allah onu verir.
Onun için ne istediğimize dikkat edelim. Hemen vermeyebilir. Bir müddet sonra verebilir ama mutlaka onu verir Cenab-ı Hak. Rab olmanın diyor bir tecellisidir bu. Rab olmanın tecellisi kullarına isteklerini vermektir. İyi isteyene iyi, kötü isteyene kötü verir Rab. Ama kötü isteyenin kötü kazancından razı olmaz tabii ki. Onu öyle istediği için verir. İmtihan dünyası olduğu için verir. Dolayısıyla Allah'tan bu sert, belalı, sıkıntılı günden korunmak istersek Allah da bizi korur. Ayet-i Kerime öyle buyuruyor. İnna nekhafu min rabbina yevmen abusen kamtarira diyor. Müminler biz diyorlar o zor belalı günden korkuyoruz. Korkuyoruz. Fevekahumullahu şerre zelkel yevm. Allah da o günün şerrinden onları koruyor. Ve lakkahum nadraten ve surura. Onları büyük bir taze parıl parıl nimetlerle, sevinçle karşılıyor. Yani artı olarak. Onlar şerrinden korkuyorlar. Tamam, şerrinden muhafaza ediyor. Karşılığında yüzlerini güldürecek, yüzlerini aydın edecek, aydınlatacak, parıldatacak, nurlandıracak, taptaze, en güzel nimetler lütfediyor, sevinçler, sururlar lütfediyor. Bu ayet-i kerimelerde Allah Teala, bu ayet-i kerimede tabii ki İnsan Suresi, Dehir Suresinin 8-11. Ayetleri. Allah Teala'nın ebrar yani iyi insanlar diye bahsettiği bazı müminlerin bir takım vasıfları sayılmaktadır. Ebrar, bir sahibi kullar. Bu kimseler sahip oldukları bazı şeylere ihtiyaçları bulunduğu, onları ellerinde tutmaya istek ve arzuları olduğu halde daha muhtaçları görünce kendi ihtiyaçlarını unutan ve başkalarını kendilerine tercih eden müminlerdir. İsar sahibi müminler. Muhtaçlar arasında miskin, yetim ve esirin sayılması da dikkat çekicidir. Zira miskin kendini geçindiremeyen adamdır. Yetim geçimini sağlayacak kimseyi kaybettiği gibi kendisi de geçinmekten aciz olan kimsedir. Çocuk daha babasını kaybetmiş, annesini kaybetmiş. Tam muhtaç yani hakikaten. Esir de ister mümin ister kafir olsun hürriyetini kaybeden ve başkalarının himayesine ihtiyacı olan biridir. İşte bunlara kol kanat germeleri sebebiyle Cenab-ı Hakk'ın ikramına nail olacak kimseler yapacakları yardımı bir karşılık hatta bir teşekkür beklemeden yapacaklardır. Ayetin devamında bu bahtiyarlara sunulacak ilahi ikramlar zikredilmektedir. Demek ki en yüce mertebeyi elde edebilmek için en sevdiği ve kendisine en çok ihtiyaç duyduğu şeyleri vermek şarttır. Bu durum bir başka ayet-i kerimede şöyle anlatılmaktadır. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça en iyiye eremezsiniz. Estağfirullah. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Ali İmran suresi 92. ayet-i kerimesi.
Yani bu ayet-i kerimeler birbirlerini açıklıyor. Orada da bir geçiyor. Burada ebrar geçiyor. Birin çoğulu. Bir sahibi olanlar. Orada tuhibbun geçiyor. Sevdiğiniz. Burada ala hubbihi geçiyor. Sevmek yani sevdiği maldan veren kimse birre ulaşabilir demek ki o anlaşılıyor.